Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Zooba'da yeni gelen karakterlerden birini seçip inceleyeceğiz. Detaylarına değineceğiz ve e, aktifine, pasifine, oyun içinde hangi karakterleri fazla vuruyor, canı ne, hızı ne, hasarı ne, aldığı hasar ne, bunları inceleyeceğiz beraber arkadaşlar. Şöyle bir hemen karakter sekmesine gidelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben askerdeyken Paolo, Iris, Tony ve Jack geldi arkadaşlar. E, Jack'i askerden dönüş videomda oynamıştım. Hatta aktifiyle pasifini çok anlamayıp size sormuştum. Sizler de bana yorumlar kısmında yardımcı olmuştunuz. Bugün aklımda Iris incelemek var. Yani yılanı inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bu dört karakter hakkında yapacağım yorumları ben şimdiden söyleyeyim. Zaten hepsine farklı farklı videolar çekeceğiz. Bugün Iris inceleme videosu çekiyoruz arkadaşlar. Gözlemlediğim kadarıyla bu dört karakter arasında en fazla hasarı ve cana sahip olan Tony arkadaşlar. Yanlışım varsa düzeltin, yorumlar kısmında bu dakikayı etiketleyip abi şunun daha çok hasarı var diye beni düzeltebilirsiniz. Velhasıl kelam hemen şöyle Iris'i bir seçelim. Biraz da level yükseltmesi yapalım. Şöyle ayrıntılara bakalım. Pasifinden başlayalım. Yavaştan sonradan e, yükseltmelerine geçeriz karakterimizin. Pasifi zehirlenmiş numune. Iris'in tüm silahları bir rakibe hasar verdiğinde zehirler diyor. Aktifi neymiş? Atla ve kap. Rakibini atla ve ısırarak zehirle. Onlara teklifini göster. Bekleme süresi altı saniye, hasarı yüz elli. Güzel. Şimdi şöyle bir yükseltmeye geçelim gençler. Buraları hızlandırılmış olarak göstereceğim. Yoksa gerçekten video bayağı da uzayacak gençler. Şöyle hızlı bir şekilde yükseltmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, karakterimizin dikişli Iris kostümünü de aldık. on bir levele de yükselteceğim. Daha da yükseltme yapmayacağım. Çünkü görmüş olduğunuz gibi yükseltmede deli paralar gidiyor. Daha diğer karakterleri de yükselteceğiz. Onlarla da oyun gireceğiz. O yüzden, e, bu sonraki levelleri ilerleyen zamanlarda hep beraber yükseltmeye devam ederiz. Buraları yine çok hızlı bir şekilde, e, beklemeden geçmek istiyorum. üç tane öğemiz var. Öğe olarak ne takabiliriz? Iris'in canı bakalım birkaç. İlk önce şuraları inceleyelim. on bir seviyede beş bin iki yüz elli dokuz canı var. dört bin üç yüz kırk dokuz hasar var. yüz sekizde hızı varmış. Bomba, av tüfeği ve mızrak kullanıyormuş arkadaşlar. Hemen şöyle, e, silah kısmına gelelim. O zaman bir saniye şöyle bir daha bakacağım. Şöyle bir bakalım en fazla ne vuruyormuş? En fazla bombası mı vuruyor? Evet. Yok. Mızrağı vuruyormuş galiba. Aynen. En fazla mızrağı vuruyormuş Iris karakterimizin arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle silahlar bölümüne gidelim. Yavaştan yükseltelim. Ee, biraz menzil vermek istiyorum. Süre düşüşü verelim. Bir de yarı çap verelim. Av tüfeğine gelecek olursak ben direkt menzil, bir de bekleme süresi düşüşü. Mızrakta da direkt menzil arkadaşlar. Menzilimiz ne kadar yüksek olursa kaçan karakterler o kadar hızlı avlanır bizim tarafımızdan. Karakterle hiç maç girmedim görmüş olduğunuz gibi. O yüzden kafama göre bir dizilim yapacağım. Isırınca bir can alalım bir kere adamdan. Onun dışında çalı ayakkabısı, orman ayakkabısı takalım. Bir de şu şekilde misket bombası taksak işimizi görür diye düşünüyorum. Evet. Iris'i yükselttik. Seviyelerine değindik. Hasarına masarına değindik. Son olarak şu emojilere de bakalım gençler. Sonra hiç hız kesmeden savaşımıza geçeceğiz. iki saniyede şunları ben bir düzenleyeyim. Tamamdır. O zaman ben daha fazla burada vakit kaybetmeden Iris'in ilk savaşına geçiyorum. Bakalım gerçekten denildiği kadar güzel karakter mi? Bunu savaş alanında göreceğiz. Ben şimdi savaşa geçiyorum arkadaşlar. Lafı gerçekten çok uzattık. Size daha fazla bu tarz zooba videolarının gelmesini istiyorsanız, daha fazla zooba videosu istiyorsanız kanalımıza abone olup zil bildirimleri açıp ve son olarak videomuza like atabilirsiniz. O zaman haydi hep beraber ilk savaşa geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet, ilk maçımız başlıyor. Tam moddayız. kırk beşlik moddayız. Yenersek yetmiş beş kupa veriyormuş. Şöyle efsanevi korumanın yanında yerimizi alalım. Bol killi maçlar diliyorum kendime. Size de keyifli seyirler diliyorum tekrardan arkadaşlar. Haydi bakalım. Şurada efsanevi korumayı bir saldırmaya başlayalım. Oo, korumaların elinde de altınlar uçuşuyor.
Şu Larry kardeşi bir bak çaldı. Çok güzel çaldı. Oo. Menzil de uzuyormuş. Şey merak ediyorum. Düşmanları ısırınca onlar zehir yiyor arkadaşlar. Zehir yerken biz de canımızı doldurabiliyoruz mu? Bunu birazdan düşmanlar üzerinde deneriz. Menzil de bayağı iyi yalnız arkadaşlar ya. Tam menzilli bir hero. Şu Efso'yu bir öldürelim. Mızrağı alayım. Mızrağı da merak ediyorum. Yani oynanışı güzel. Şu an bende güzel bir izlenim bıraktı şahsen. Mızrakla da ileri, ileri atıyor. Tamam. İleri atılması da güzel. En azından hızımıza hız katarız. Bir de e, Steve gibi karakterleri dodge'lamada çok güzel bir etki yaratır bize. Isıramadık. Ama şu an hasar yiyor. Şöyle bunu ısırarak öldüreyim. Yalnız gerçekten güzel arkadaşlar. Şu an bayağı beğendim karakteri. Menzile baksanıza ya. Efsane bir menzili var. Şöyle hızımıza hız da katabiliyoruz. Uzaktan uzaktan bomba da atabiliyoruz. Oo. Direkt adam koruma bastı. Şey cam bastı, düzeltiyorum. Yani ben şahsen beğendim. Yürümesi, hızı, sağlığı, verdiği hasarı. Bunlar gerçekten güzel şeyler. Şu şekilde ateşte fazla da durmayalım. Adamı bildiğiniz yavaş yavaş öldürüyoruz. Bakalım bu zehirle ölecek mi? Evet, zehrimizle öldü. Zehrimiz de şu solda bir damlanın içinde element gibi bir şey gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten güzel yapmışlar. Bunu da zehirleyelim. Of, onu da sokarak öldürdük. Evet, ilk maçımızı güzel bir şekilde tamamladık. Ee, sevimli de bir sevinmesi var.
Görüntü olarak da çok güzel bir karakter. Yani Iris'i beğendim gençler. Yüksek elolarda kullanılır. Dediğiniz gibi squadlarda da çok kullanılır. Bana yorumlar kısmında squadların vazgeçilmezi oldu abi bu karakter yazmışsınız. Yani ben her türlü kullanırım. Şöyle on dört on beş attıktan sonra bu karakterin de tadından yenmez diye düşünüyorum. O zaman daha fazla bekletmeden ikinci savaşımıza geçelim. Evet, ikinci maçımız da başlıyor. Bayağı yara var. Larry var. Her türden karakterimiz var. Şuradan şuraya uzanır mı? Uzanamadı. Bir daha vur. Yine korumaya gitti. Kill güzel. Korumanın yanından geçince yanlışlıkla ben zehir mi attım? Bana mı öyle geldi? Korumayı ısırmadığım halde bir zehirlenme, e, şeyine takıldı koruma. Tamam, bu arkadaş da öldü. Yok, olmuyormuş. Adam zehirleniyor ama bize her zehir yediğinde can gelmiyor. Bu Paolo'ya çok gıcık oluyorum karşıma gelince. İnşallah oynayınca da ben milleti gıcık ederim. Yani karakteri şu an hiç bilmiyorum. Dediğim gibi ilk maçları hep sizlerle giriyorum arkadaşlar. He, burada da evet evet. Pasifimiz devreye giriyor. İsabet ettirdiğimiz her silahta adam tekrar zehir yiyor. Doğru doğru doğru. Ben onu gözden kaçırdım. Tuttursak çok güzel olacak, olacaktı ama tutturamadık. Tamam, bu zehirden ölür. Of, çok iyi ya. Ya düşünsenize. Her vurduğum adam ekstra bir zehir yiyor. Özellikle aktifimle de zehir veriyorum ve ekstra hasar veriyorum. Ya o orada ölmeseydi mesela, kaçmaya çalışsaydı bile yine zehrimden dolayı ölecekti. Güzel bir karakter oluşturmuşlar. Beğendim şahsen. Bakın çok da güzel zehir atıyoruz. Yine bir zehir yedi. Birini zehirle öldürdük, birini bombayla. Zehirle ölecek mi diye bekliyorum arkadaşlar. Evet, zehirle öldü. Zehir de bayağı vuruyor yalnız he. Gerçekten böyle bir üç dört saniye kadar götürüyor zehir. Menziline bittim ya. Özellikle pompalının menziline bittim.
O da zehirle ölecektir. Evet, vurduk. Çok az canı kaldı. Zehirle o da öldü. Ya ben gerçekten karakteri hem çok tatlı buldum, hem çok zehirleyici buldum, hem de çok oynanır buldum gençler. Şimdi hemen hız kesmeden son savaşımıza girelim bakalım. Ee, bu son savaşta da güzel kill alacak mıyız? Veyahut da karakterimizin keşfedemediğimiz şeylerini de keşfedecek miyiz? Bunun için son savaşta görüşmek dileğiyle. Son savaşta başladı. Yine efsanevi korumanın yanında e, başlayacağız maça. Şöyle bir emojiye de bakayım. Güzel ya, emojileri de güzel.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
Sadece yakına adam sokmamaya çalışın arkadaşlar.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
İlk gözlemlediğim verilere göre yakına, yakın dövüş bir karakteri girince bayağı bir sıkıntı.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Geri gelir mi? Gelmedi.
All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Gel bakayım buraya.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Kim bana oradan vuran gafil? Oo, değmiş değmiş, çok iyi. Zehrimiz yine ucundan kıyısından değmiş. Yavaş yavaş ölsün. Yavaş yavaş. Sağlığı alacak ama. O yüzden yavaş yavaş ölmesini bekleyemeyeceğim.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend.
Şu şekilde devam edelim.
That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.
Aklımda daha çok zooba videosu var arkadaşlar.
I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
Çünkü e, bayağı bir konsept gelecek. Askerdeyken yeni karakterler, yeni kostümler, e, yeni yeni şeyler de gelecek oyuna.
And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by.
Bunun bilgisi de verildi bize. Bunların hepsi eşittir bir video demek.
I work hard each and every day.
Sizler ne kadar güzel like atarsanız, kanalımıza abone olur, videoları sonuna kadar izlerseniz ben de e, bu video çekme konusunda
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
daha güzel davranacağım. Yani en azından bir iste, isteyerek çekiyorum her videoyu zaten de.
I turn flaws into flawless traits.
Yani böyle bir şevk olsun istiyorum.
I build tall, never capped in space.
Bir destek göreyim istiyorum.
I won't stop till I hear 'em say.
Allah razı olsun desteklerini eksik etmeyen askerdeyken veyahut da şu an hala da bir sürü insan var. Ama bir tık da arttırırsak daha da güzel olur diye düşünüyorum. Hangisine gitsek, hangisine gitsek. Nix kaçacak gibi duruyor.
Çok seri saldırabiliyoruz ya. Bu huyunu da çok sevdim karakterin. Aşırı seri olabiliyoruz. Bazen de e, Donna'nın aktifiyle karıştırıyorum arkadaşlar. İleri doğru atılacak diye sanıyorum ama meğersem uzanıp rakibi ısırmaya yönelik bir hamle yapıyor. Arkadaş da öldü. Evet, son maçımızda bu şekilde tamamlamış olduk gençler. Adam zehirlenerek ölmek istemedi ve kendini ateşe ataraktan direktmen intihar etmiş oldu. Menümüze dönelim. Evet, sizler Iris karakteri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizde var mı? Olsa oynar mısınız? Sizce hangi karakterleri tilt eder? E, veyahut da ne bileyim hangi modda kullanılır? Squad modunda söylenen kadar böyle vazgeçilmez bir karakter olur mu? Görüşlerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz gençler. Şunları da toplayalım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi daha bir sürü çekecek Zooba'da videolar var. Clash Royale videoları da çekiyorum aynı zamanda. Ee, videolarımızı izleyerekten bizlere destek vermiş olabilirsiniz. Yakında çok daha güzel videolarla, çok daha iç-, güzel içeriklerle, e, yolumuza hız kesmeden devam edeceğiz arkadaşlar. Sizden dediğim gibi tek isteğim şu videolara güzel bir like atmanız ve videoları sonuna kadar izledikten sonra, e, kanalımıza abone olmayanlar abone olsun. Abone olanlar da yorumlar kısmında, e, fikirlerini, görüşlerini benle paylaşsın gençler. Şu an ekranın köşelerinde çıkan videolara tıklayarak da çektiğimiz bir önceki videolara gidip onları da izleyebilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.